Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan bir çeyiz alışverişimi daha paylaşacağım. Genellikle ucuz parçaların bulunduğu ve burada on lira, on lira, <laughs> on lira diyebileceğimiz züccaciyeciden aldığım şeyleri paylaşıyorum. Ee, birkaç tane pahalı dediğim, yani aslında normal fiyatlı parçalar var. Şimdi hemen e, size anlatmaya başlayayım. Öncelikle böyle işte balkonda kullanabileceğiniz, ne bileyim işte bunun arkasına gösterildiği gibi meyve koyacağınız bir ananas gold tabak on T L. Bu mika veya plastik deniyor buna. Bunun gene altılı böyle arkasında gösterdiği gibi çerezleri koyabileceğiniz takımı on lira. Sonra ben bunun işte devamı olarak böyle birkaç parça gördüm. Böyle gold yanına koyabileceğiniz mumluklar. Tanesi on lira. Şöyle üçlü aldım ben. Üç tanesi otuz lira. Sonra yanına dedim ki kahve içersek kahve ikramlıklarını koyabileceğimiz böyle şıkır şıkır böyle takımlar olarak kullanabileceğim, tanesi on iki buçuk lira bunların. Sonra buna bir de ufak bir şey aldım. Bu da beş liraydı. Bu da böyle bir lokumluk gibi beş lira. Böyle gold bir takım yaptım kendime. Bu takım yüz liraya falan, yüz liraya falan geldi gelmedi gibi bir şey. Hesap yapamıyorum şu an, o kadar ucuz ki. <laughs> Sonra bir tane baharatlık gözüme çarptı.
elli T L bu arada.
Kim elli T L?
Hepsi elli T L falan.
O elli, bir de bunlar var.
Ha.
on iki buçuk, on iki buçuk, yirmi beş, beş daha, otuz, otuz daha, altmış, yirmi daha, seksen. seksen T L yapmışız. Hesapladık bu arada. Şimdi çok hoşuma giden, şu an camlarının buğulu olduğuna bakmayın, yıkandığında çıkacak şeyler bunlar. Bunu baharatlık, yağdanlık dediğimiz ufak böyle masanın üstüne servis olarak koyabileceğiniz kırk T L'lik bir takım. Sonra tabii devam ediyoruz. Şimdi bir şey aldık mı durur muyuz? Durmayız. Bakır sardık sonra. Böyle A yüz bire gelen bir tepsi beş T L. Harika bir tepsi. Çok güzel. Ben çok beğendim vallahi. Kim ne derse desin. Şimdi ondan sonra bir tane de böyle şık bir tepsi alalım dedik. Bakır olarak. Bakır dediğime bakmayın. Rose gold olarak da geçiyor. Bunu kapatmışız. Bunu hemen açalım. Böyle aynalı bir tepsimiz var. Böyle yanları böyle. Bu elli T L. Kocaman bir tepsi, gördüğünüz gibi bayağı bildiğiniz şık sunumlar için kullanabilirsiniz. Daha sonra bu züccaciyede bulduğumuz bu kahvaltılıklarda böyle reçellerin içinden falan böyle almak için bıçaklar. Ee, bu ahşap uçlu on T L tanesi. altı tane var içinde.
Sonra yine böyle çok derin olmayan ama hoş gözüken kaselerimiz. altı tanesi on T L. Ve yemin ediyorum on T L demeye doyamıyorum. Şu anda altılı bu da sufle kabımız on T L. Sonra başka var mı on diyebileceğim bir şey? Kaldı mı artık? Kalmadı diye düşünüyorum.
Peçetelerim var.
Hı?
Peçetelerim var.
Ha evet, böyle deli gibi aldığımız bir sürü desenli, bu sene moda olan peçetelerimin dört tanesi on T L'ydi. Hala çıkıyor. Bakayım burada kahveli.
Kaç tane aldın?
Bilmiyorum çıkıyor. <laughs> Kahvelidir işte, kahvaltılıdır, çaylıdır, ne varsa. dört tanesi on T L'ydi. Aldım. Kullanırız. Peçete gidiyor. Sonra Dove'ın şöyle hem kase olarak kullanabileceğiniz hem de yeni moda bu kahve için, sunum için kullanılan, bunları hem bardak hem kase olarak kullanabileceğim. Bunlar on beş T L'ye geldi. on beş T L'ye aldım. Trendyol indiriminden aldım bunları. Sonra Madame Coco'nun geçen gün bir indirimi vardı. Bunları da kuzenimde gördüm. yirmi iki T L'ye aldık bunların dört tanesini. Şöyle kocaman şık bardaklar. Bundan bir kutu daha var. Ben sekiz tane almış bulundum. Şimdi burada göstermeyeyim. Sonra bunların içinde kullanabileceğim çok tatlış yine cam pipetlerimiz var. Bundan altı tane aldım. Bir altı tane daha alacağım yedek dursun diye. Bunları da altı tanesini yirmi T L'ye aldım. Trendyol'da. Sonra yine Paşabahçe'nin mükemmel Migros ve Carrefour indirimlerine devam ediyorum. Böyle altılı şahane bir bardak takımı on beş T L'ye Carrefour'dan aldım. Sonra bardağa doyamıyorum. Evime nasıl bardak yani sıkıştıracağımı bilmiyorum. Daha bunlar hiçbir şey. Şöyle Allegra'nın bir altılı takım yaptım kendime. Bunu da Migros indiriminden aldım. Tanesi on iki buçuk lira. Gene altılı takım yirmi beş T L'ye geldi. Sonra yine böyle bir şarap bardağı takımı yaptım kendime. üç set aldım. Bunun da bir seti yirmi lira. Altılı takım altmış T L'ye geldi bana. Şunu da göstereyim. Daha sonradan şöyle çok tatlış yeni renkli cam bardaklar çıkardı biliyorsunuz Paş-, Paşabahçe. Bunlar espresso bardağı olarak kullanılıyor. Türk kahvesi bardağı olarak da kullanabilirsiniz. Bunların tanesi Migros indirimden yedi on yediye aldım. İki tane böyle kırmızı tatlış bardaklar aldım. Sonra bir de tabii ki de böyle, böyle gelin damat bardakları dediğimiz Paşabahçe'nin şampanya bardaklarından indirime girmişti. Böyle seti yirmi T L. Bunu da aldım, bulursun. Bardak, fazla bardak göz çıkarmaz arkadaşlar. Alın.
Sonra bu bardakları biz çok seviyoruz ailecenek. Heybeli çay bardakları. Bunlardan bende bir set vardı. Makinede çizilme ihtimaline karşı şu an on üç T L'ye Migros indirimi olduğu için aldım. Bir set de kenarda bulunsun dedim.
Bu arada bu bendekiler bundan değil.
Değil mi? Seninkinin altı tombul o zaman.
Şey, benimki tam böyle origami yani şey net çapraz.
Hmm, olabilir. Bunu da geçen gün Migros indiriminde, Migros'un Sevgililer Günü indiriminden almıştım. Keramika'nın ikili bardağı. Böyle yirmi T L. Çok hoş bence, çok tatlış duruyor. Sonra gelelim. Bunlar ne? A yüz bire böyle tek tek gelen ürünler. Bunu böyle el rendesi beş T L. Bu da böyle bir şöyle bastırdığınızda ne oluyordu bu? Böyle oluyor değil mi?
Hmm, yumurta çırpıcı.
Bu da on T L'ydi. Bunu da aldım, bulunsun dedim. Bunlar lazım oluyor. Sonra geçen gün Linens'te gezerken bir baktım. yirmi T L'ye kocaman bir masa örtüsü aldım. Masa örtüm çok yok benim ya. Gerçekten onu fark ettim. Bunun boyutu yüz elliye iki yüz dikdörtgen. Açmıyorum şimdi. Rengi de böyle göstereyim. Çok hoş duruyor bence. Mavi tabaklarımla falan düşündüm ben. Hoşuma gitti benim. Yeşil tabaklarını pardon. Sonra gene Migros indiriminden bir karaf aldım. Geçen aldığım karaf kırılmıştı. O yüzden bunu da denk getirince aldım. Bu da yetmiş T L'den otuz beş T L'ye düşmüş. Gayet uygun. Güzel bir karaf. Sonra geçen gün yine kuzenim aklıma bir şekerlik, kurabiyelik soktu. Bir anda da A yüz bire geldi. Nasıl olduysa, nasıl denk geldiyse. Kız ne söylese oluyor zaten. Ondan sonra bu normalde internette yetmiş beş T L, A yüz bire yirmi beş T L'ye geldi. Şöyle bunun için dolduruyorsunuz, böyle tezgaha koyuyorsunuz, süs olarak duruyor. Çok uygun. Bir tane bulabildim. Bir tane daha bulsaydım iyi olacaktı. Sonra başka ne kaldı elimizde? Hemen bakalım.
Yatak örtüsü.
Ha, bir de nevresim takımımız var. Ha, iki tane var. Biri şey olarak. Onu göstereceğim. Şimdi bir tane geçen gün Linens'in indirimi vardı. Bunu nasıl çekeyim? iki yüz otuz T L'ye böyle bir nevresim takımı aldım. Desenini şöyle göstereyim. Böyle mavi gri gibi bir şey. Bunların kumaşları gerçekten hani ideal. E, pamuk saten dediğimiz kumaşlardan. Normalde üç yüz elli dört yüz T L arasında satılıyor. Ben iki yüz otuz T L'ye denk getirdim. O yüzden bir tane aldım, koydum kenara. Sonra Madame Coco'ya geçen gün gittiğimizde yüzde kırk kaçtı? Yüzde, yüzde otuz kasada tekrar indirim yapılıyordu.
otuz beş.
Bunun rengine bayıldım. yirmi dokuz doksan etiket fiyatı, kasada yirmi T L'ye geldi. İkili yastık kılıfı. Bu da iki yüz kırka iki yüz altmış bir, e, çarşaf lastiksiz. Bu da normalde etiket fiyatı seksen lira, elli T L'ye geldi kasada. Yani çok uyguna aldım diyebilirim.
Başka elimde bir şey kalmadı artık. Ee, bir de mum almıştım galiba.
Şu var.
Ha, bu züccaciye o on T L, her şey on T L dediğim yerden on iki buçuk liraya böyle bir şamdan mumu aldım. Bu şamdanları takmak için. Bir de Beşiktaş'taki bir züccaciyeden kaç paraya aldım bunu? İki tane yastık kılıfını, bu da pamuk saten, çok güzel, Sarev yazıyor. yirmi liraya aldım. Başka da bir şey elimizde kalmadı. Bugünlük size göstereceğim çeyizlerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.